Merhaba değerli arkadaşlar. Malum küresel salgınla ilgili çalışmalar, çabalar hızla devam ediyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü dünyanın her tarafında, her ülkesinde ciddi çalışmalar yapıyor ve yaptırıyor. Sanki güzel haberler de var. Tabii binlerce yıllık insanlık tarihinin oluşturduğu birikim elbette bu virüsün de üstesinden gelecektir. Şimdi tabii bize en çok sorulan soru bu küresel salgın sırasında ve sonrasında insanların karşı karşıya kalacağı psikolojik durum. Ve malumunuz çok yoğun bir şekilde bir duygusal pandemiden, yani bir psikolojik salgından da söz ediyoruz. Söz ediliyor ve edilmesi gerekiyor. Zira geçmişteki dünya savaşları örneklerinden de biliyoruz ki biz konunun, yani işin medikal tarafındaki sıkıntı bir tarafa, psikolojik sıkıntı daha uzun süreli ve daha derin olabiliyor. Bu bakımdan bize en çok sorulduğu için bu karşılaşmamızda, bu buluşmamızda acaba duygusal pandeminin yol haritası nedir? Onun üzerinde kısaca durmak istiyorum. Çünkü çokça bu konu soruluyor. Yani acaba insanlarda bu kaygıyla başlayan ve en sonunda travmaya kadar giden yol haritası, o zincir nasıl oluşuyor? Ona kısaca bakalım. Şimdi değerli dostlar, bir insanda endişe ve stres hali nasıl olur? Hayatında, rutininde bir şeyler yolunda gitmiyorsa endişelenir insan, değil mi? Bizim rutinimizde günlük hayatımızı değiştiren, ilgilendiren, aksatan bir durum bizi kaygılandırır. Endişe oluşur, stres olur. Birinci kademe bu. Stres oldu, kaygı oluştu, endişe oluştu. Bu endişe uzun sürerse, biraz yerleşik bir hal alırsa bu defa korku başlar. Korku zihnimizin ve bedenimizin bir koruma kalkanıdır ve normaldir. İyi ki de korkuyoruz. Çünkü buna uygun tedbirler alırız. Yalnız buraya kadar aldığımız tedbirler akli, mantıklı tedbirlerdir. Koronavirüsü var. Endişe ediyoruz. Acaba bana bir şey olur mu? Çocuklara olur mu? Akrabalara olur mu? Nasıl tedbirler alalım? Hijyen yapalım, korunalım, mesafeye dikkat edelim filan. Buraya kadar her şey normal. Sıkıntı yok.
Peki korku uzun süreli olur. Korku objesi veya olayı daha da derinleşir ise bu defa yeni bir kademeye geçiyoruz. Psikolojik ilerleme anlamında. Yani konunun bizim ruhsal dengemizi bozma anlamında bir başka aşamaya geliyoruz. O aşama ne? Panik başlıyor bu defa. Demek ki endişe, korku, panik. Panik önemli çünkü bizim vücudumuzun direnci azalır bir, denetimimiz azalır iki, özellikle irademiz zayıflar üç. Şimdi bu durumda işte normal olmayan şeyler başlar hayatımızda. Hani biraz önce akli önlemler alıyorduk ya, bu defa biraz mantığın dışına çıkan önlemler alıyoruz panikle. Efendim işte 5 kilo un yetecekken 50 kilo un alalım. Şu kadar makarna depo edelim. Şunları geçip onlardan önce alalım gibi panikle bizim girdiğimiz davranışlar var bu aşamada. Neredeyiz? Panik aşamasındayız. Bu tabii arzu ettiğimiz bir durum değil. Peki dördüncü vagon, dördüncü durağımız neresi? Dördüncü durak değerli arkadaşlar, eğer panik hali de uzun sürer, vaktinden önce biz onunla baş edemez isek burada takıntılar başlar. Fobiler oluşur ve zihin bize öyle oyunlar oynar ki gerçekte olmayan şeyleri varmış gibi görmeye başlarız. Neden? Buradaki mekanizma şu. Gerçekte olanla biz çok hoşlaşmadığımız için, onu çok sevmediğimiz için gündemimizin, bilinç düzeyimizin dışına iter, hayalimizde olması arzu ettiğimizi bilincin üzerine getiririz ki bu sıkıntının biraz daha derinleştiğinin göstergesidir. Hangi aşamaydı bu? Takıntılar, obsesyonların başladığı dönemdir bu. Şimdi güncel yine örnek verelim. Diyelim ki bu çalışmalar yolunda gitti ki gidecek görünüyor. Hayırlı güzel haberler var. Aşı bulundu. Koronadan kurtulduk. Geçti gitti artık. Ama kişi hala günde bilmem kaç kere gidip ellerini yıkıyorsa, tenini rahatsız edecek kadar hala daha işte hijyene şuna buna dikkat ediyorsa normalin çok çok üzerinde işte takıntılar, obsesyonlar başlamış demektir ki bu arzu ettiğimiz bir durum değil. Peki bir sonraki seviye ne? Eğer kişi bir psikolojik destekle, yardımla, tedaviyle bu fobileri aşmaz ise, bu da uzun süreli kalır ise bu defa kişi Ya pasifleşip davranış olarak, duygu olarak kendi içine çekilir, iç dünyasına çekilir, içe dönük bir yaşamı benimser, dünyadan kopar adeta ve bir depresyon hali oluşur. Ya da tam tersi agresifleşip dünyaya, çevresine, insanlara karşı daha şimdiye kadar hiç benzemeyen saldırgan bir davranış, tutum halinde olabilir. Tabii bunlar kişide geçici ya da kalıcı travmalara sebep olur. Şimdi bakın, lütfen zinciri dikkat edin. Zincire dikkat edin. Ne dedik? Endişeyle başladık. Stres düzeyi yükseldi. Korku başladı. Panik olduk. Sonra fobiler, takıntılar başladı ve bu bir travmaya dönüştü. Değerli dostlar, böyle bir sürece girmemek için, yani konunun daha ikinci aşamasında, zincirin başında yakalamak mümkün, korkuda durmak mümkün. Nasıl yapacağız? Bunun için ayrıca bir oturum yapacağız ama buradayken hemen bir şey söyleyeyim iki cümleyle. Hayatımızda olup bitenlere, o olup bitenlerin gerektirdiği kadar önem ve değer ve zaman ayırmamız lazım. Şimdi bir virüs var, doğru. Bir salgın var, doğru. Üstelik bu bir küresel salgın, doğru. Önlemler almamız gereken durumlar var, maddi önlemler. Bunların hepsini almamız gerekir. Fakat iki şey yapmayacağız. İşin psikolojisi bakımından iki şey yapmayacağız. Bir, bu salgının, bu olayın gerektirdiğinden çok fazla bir değer vermeyeceğiz. Öldük, bittik, her şey eskisi gibi olmayacak, bunun kurtuluşu yoktur gibi bu salgının gerektirdiğinden çok fazla bir değer vermek doğru değil. Çünkü insanlık tarihi, 300 bin yıllık insanlık tarihi bu tür virüslerle, bu tür salgınlarla, bu tür sıkıntılarla başa çıkmıştır. Elbette bununla da başa çıkacaktır. İki, yapmamamız gereken ikinci şey, bu konuya gerekenden çok az önem vermek de doğru değil. Canım ne olacak ki? Önemli değil. Ben yine işimi yaparım, dışarıya çıkarım, alışverişimi yaparım, namazıma, camime giderim. Olmaz. Bu konunun gerektirdiği hassasiyeti gerektiği kadar vermemiz ve Ortalama bir insanın, ailenin bu konuyla ilgili hazırlıklarını asgari müştereklerde bu konuda yol gösterenler de var, uzmanlar da var, devletin söyledikleri var. Bu çerçevede gitmemizde ve aşırılıklara kendimizi kurban etmememizde fayda var. Evde yapılması gerekenlerle ilgili bu süreyi en iyi şekilde nasıl değerlendiririzle ilgili de bir başka oturumda bir şeyler paylaşacağız.